Ne şerefsiz insanmışsın böyle ya.
Sen de eskiden şerefsizdin.
Yerlerde yuvarlarsın beni.
Hak ettin oğlum.
Neyini hak ettim oğlum?
Hayırdır lan? Kavga çıkarma hadi küle. Oğlum o zamanlar bana kazık attın, ben de sana kazık attım.
Ne zaman kalkmıştım sana?
Her zaman kardeşim yürü. O günkü dayağı bir daha mı yiyeceğim? Hadi.
Ya bu sefer ben dayak yemem.
Evet, o zaman. Hadi.